Kocaelispor, Süper Lig'in ikinci haftasında Samsunspor'u konuk edecek. Karşılaşma Kocaeli Stadyumunda oynanacak. Müsabakada Zorbay Küçük düdük çalacak. Kocaelispor Samsunspor maçı saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Mücadelenin canlı anlatımını Skorer'den takip edebilirsiniz. İlk on birler, Kocaelispor, Jovanovic, Ahmet Oğuz, Dijik Steel, Epindangoye, Haidara, Samt Yalçın, Cafumana, Nonç, Mendes, Oğulcan Çağlayan, Petkovic. Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, Van Drongelen, Satka, Tomasson, N T C Hem, Celil Yüksel, Emre Kılınç, Holz, Dimata, Muandilmadji.